Mesele kendimizi halk içinde nüfus kağıdı olan bir vatandaş görmekle Allah'ın ben yaratılmadan binlerce sene önce, on binlerce sene önce bana şeref olarak yazdığı mümin, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman eden mümin olma şerefinin ağırlığı ve parlaklığı önünde boyun büküp bu şerefle yaşayacağım. Mümin olmak farkını biiznillahü teala yaşayacağım şuurudur. Başörtüsü değil bu şuur. Sakal asla değil. Asla sakal değil. Şalvar hiç değil. Bana bir Allah'ın kulu desin ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin miracı çıktığında takınya, ayakkabı, terlik neyse ayak seslerini cennette duyuyordum Bilal. Sen ne yaptın da cennete benden önce böyle sesin gitti? Dediği Bilal şalvar giyiyor muydu? Bana biri bunu ispat etsin. Cübbesi var mıydı? Birisi bana bunu desin ya. Kabe'nin üstüne çıkıp ümmeti Muhammed'in Kabe'de ilk ezanını okuyan delikanlı olarak şalvarla mı çıktı? Don bile yoktu, bacaklarında mı çıktı? Bunu bir kişi söylesin. Kabe'nin üstüne nasıl çıktı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Taif'e imam olarak gönderdiği çocuk camide namaz kıldırıyor. Alemlere rahmet peygamberi temsil ederek bir eyalet imamı olmuş, eyalet alimi olmuş, on bir yaşında bir çocuk. Kadınlar da namaz kılıyorlar mescitte. Yahu Müslümanlar bu çocuğa bir don alın, utanıyoruz namazda demişler. Ya şalvar ne zaman çıktı bu ümmette? Şalvar elbette, onu bir şey demiyor yani şalvar, no şalvar değil derdim. Şalvar yetmez derdindeyim ben. Mümin farkı için şalvar, sarık, sakal, başörtüsü yetmez. Çarşaf yetmez. Bunlara takılıp kalırsan farkı yakalayamazsın. Mağazada kalırsın sen. Sen altı yüz elli yediye bağlı kalırsın o zaman. Biz ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an'ımızın farkındaki ağırlık, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin seyyidül kevneyn olmasındaki farklılık, şeriatımızın ekmel olması, Allah'ın teminatı altında olmasındaki farklılık, bütün kainatın huzurunda secde ettiği Allah'a secde ediyor olmamızdaki farklılık, idrakimde, gözümde, duyduğum şeyde, konuştuğum sözde, tuttuğum nesnede hissedilmelidir. Arkadaşımdan bu görülmelidir benim. Uykumdan görülmelidir. Yediğim içtiğimden görülmelidir. Sıradanlık kesinlikle bu ümmetin perişan olması demektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem örnek alabileceğimiz bir hadisi şerifinde, Tirmizi'nin iki bin yedi numarayla rivayet ettiği hadisi şerifte Huzeyfe radıyallahu anh'tan naklederek diyor ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, siz imme'e olmayın.
İmma'a Arapça bir deyim. Tam tercüme edemiyorum bu kelimeyi. Karşılığını uzun cümleyle anlatmam lazım. E, sahabe demişler ki ya Resulallah, nedir ki bu imma'a buyurduğunuz? Yani imma'a nedir? Buyurmuş ki imma'a insanlar ne yaparsa ona uyuyor. İyilik yapana iyilik yapıyor. Kötülük yapana kötülük yapıyor. İmma'a olmayın siz buyurmuş. Ne olun peki? Vattinu enfusekum. Şahsiyetinizle olun. Dik durun. İnsanlar iyilik de yapsa, kötülük de yapsa sizin yapacağınız şey iyilik olmalı. Siz çünkü güneşsiniz. Bu ümmetin çocuğusunuz. Perdesini kapatsa da insanlar, açsa da sen ışığını saçarsın. Şahsiyetli Müslümansın sen. Bu şahsiyetin miraç gören Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sana yansıyor. Sidretül Münteha'ya kadar yürüyen peygamberin ümmetisin sen. Sen Ebu Bekir'i örnek görmüş, Ömer radıyallahu anhumayı örnek görmüş bir mümin olarak sen sıradanlaşamazsın. Toplum düzeyi mümin düzeyi değildir. Çünkü bu toplumda kafir yaşıyor, zındık yaşıyor, hain yaşıyor. Bu toplum herkesi barındırıyor. Ama senin bağrın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanıdır. Senin düzeyin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'deki düzeyidir. Ashab-ı kiramın düzeyidir. Kumaş seni kamufle edemez. Edebiyat seni yansıtamaz. Sen şahsiyetsin. Şahsiyet ancak tavırlarıyla oluşur bir insanın.